Arkadaşlar video geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Yorumlar kısmına abone olup bildirimleri açtım deyip sonra like atıp like attım deyip e, ekrana çıkabilirsiniz arkadaşlar, bu arkadaşlar gibi. Bunları yaptıktan sonra hadi videomuza geçelim. Çocuk kanalı demiş ki like atıp abone olup bildirimleri açtım abi demiş. Teşekkür ederim. K P S Matematik forum, e, forumlusuz abone olup bildirimleri açtım demiş. Sana da teşekkür ederim. Like atıp abone olup bildirimleri açtım seviliyorsun demiş Pekka'nın kahkası. Ondan sonra Ali Kadir Şimşek abone olup bildirimleri açıp like attım demiş. Adamsın. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Bunları yapmayı unutmayın dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bye bye. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, olta aldım arkadaşlar. Olta kitini aldım. Bugün sizlerle birlikte troll yapacağız. Adamları falan aşağı düşüreceğiz arkadaşlar. E, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce lütfen e, uzun zamandır arkadaşlar, yani yaklaşık birkaç aydır sizlerden like istemiyordum. Ama bu videoma like istiyorum arkadaşlar. Lütfen bu videoma like atın arkadaşlar. Yani böyle bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Yani tüm gücümüzü gösteririm yani bir like atın arkadaşlar. Şu an video geçmeden önce. Eğer kanalımda yeniyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açtım, like attım yazarsanız yorumlar bir sonraki videoda ekranda isminiz gözükecek, haberiniz olsun. Hemen şöyle şuradan gidelim. Evet, burada bir reis varmış, onu şimdi gördüm. Ee, arkadaşlar şimdi ben bunu e, düşürmem gerekiyor yani düşürerek öldürmeye çalışacağım, yani troll yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, İnşallah düşürürüz yani. Şöyle o bizim zaten abi sen G G'sin, tamamdır. Kanki sen de gelirsen vallahi aşağı atacağım seni, hadi. Gel kanki. Dur bakayım. Hadi gel. Gel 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 gel. Gelmeyeceksin mi? Ben ne tarafta durursam güzel olur. Birazcık şöyle bunlardan koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Ee, biraz bekleyeceğim burada. Av taktiği yapacağım. Bana alttan gel diyor ama gitmeyeceğim. Adam geliyor ve aşağı attım arkadaşlar. <laughs> Adam şu an bana sövüyor büyük ihtimalle, bilmiyorum ama e, yani yapacak bir şey yok. Şu anda setimde arkadaşlar kötü zaten, gördüğünüz gibi. Neyse, arkamdan bir adam geliyor. Onu da aşağı atacağım arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan ok fırlatamıyorum, neyse. Abi adamların setleri falan çok güzel yani. Ee, ama inşallah alırız ya. Bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi video like atmadıysanız şurada bir durdurun, bir like atın yani. Sadece bir like istiyorum sizden, fazla bir şey istemiyorum. Arkadaşlar neyse şöyle hemen gidelim. Oha! <gasps> Oyunu kazandı. Yani amacım oyunu kazanmak falan ama arkadaşlar yani oyunu belki kazanamam.
Bilmiyorum yani, tam kazanmak değil yani amacım troll, böyle adamları aşağı düşürmek. Af, af taktiğiyle aslında kazanırım da diğer videolarda yapacağım onu. Bakın şu an duruyoruz. Siz de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Çok like istedim biliyorum ama bu videoya desteğiniz e, ihtiyacım var arkadaşlar yani. <clears throat> Bu videoya arkadaşlar böyle iki yüz like gelirse cidden mutlu olurum. Çünkü epeydir like'ları falan kapıyorum. Ve kanalımız önerilenlere girmiyor. Büyük ihtimalle bundan dolayı girmiyor. Bir deneyelim arkadaşlar. Bir gücümüzü gösterelim. Belki önerilenlere gireriz. Bir daha da çıkmayız yani. Cidden mutlu olurum böyle bir şey olursa. O yüzden arkadaşlar desteğiniz için lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hop şöyle gideyim hemen. Ee, dur bir dakika, buradaki adam gitmiş arkadaşlar. Neyse, bu adamı nasıl öldürebilirim şimdi? Ona gelelim arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Anladım abi. Anladım abi. Dur bakayım, şöyle gideceğim arkadaşlar. Bu adam çünkü yani psikopata benziyor biraz. Beni alabilir bu adam. <clears throat> Üste falan gidiyor. Bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Evet, oradan da geliyor bir adam. Hemen şöyle gideceğim ben. Şöyle arkamda zaten şu yukarıda büyük. Oğlum ben tek yerim lan, setime bakar mısın? Ama böyle set mi olur? Neyse, en azından bir adam düşürebilirim yani. Bir adam düşürürsem benim için cidden güzel olur. Bir dakika, bir tane adam düşüreceğim. Bu arada texture pack falan isterseniz arkadaşlar veremem. Çünkü texture pack'ten telif yiyorum. O yüzden maalesef veremiyorum. Yani kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ee, sizler. Dur abi. Şimdi ben buraya atladım şimdi arkadaşlar. Hop. Hadi. Evet, bu adamı aşağı düşürdüm arkadaşlar. Tamamdır. <clears throat> Güzel güzel. Adamı güzel aşağı düşürdük. Adam bize vuramadı. Hop şöyle bakalım bir setler falan var mı diyeceğim de. Neyse bari şunu giyeyim. Oğlum çok kötü setimiz var ya. Abi vallahi çok kötü setimiz var. Bir dakika. Hop şöyle yolu yaptım arkadaşlar. Bir dakika. Aynen şöyle biraz bekleyelim. A F K taktiği yapacağım biraz. Oha, bu adam ne yapıyor lan? Değişik misin oğlum? Ne yapıyorsun? Adamın seti yok benim gibi. Aynı benim gibi Allah. Evet, bu adam da geliyor arkadaşlar sanırsam. A F K taktiğimizi yutacak mı? Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Hadi. Hadi.
Şöyle yapayım da. Adamı aşağı düşürürler böyle. Ve arkadaşlar oyunu kazandık. <laughs> Arkadaşlar valla güzelce kazandık. Lan bir dakika, düşmedim yoksa. Tutundum deme lan. Lan Ender Pearl mı attı o? Hayır. Öl hadi. Öl hadi. Ölmedi. Hadi lan. Gebermelisin. Aha vallahi geberdi. Ve oyunu kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oltayla da oyun kazanılıyormuş. Hemen bu challenge'ımız da başarılı olduğu için hemen bir tane de oyuna giriyorum. Dediğim gibi oyun kazanmak istiyorsanız böyle yapacaksınız ama siz yapmayın valla. Ben video için yapıyorum. <clears throat> Neyse. Şöyle hemen arkadaşlar oyun başlaması bekleyelim. Ee, hemen arkadaşlar bu arada like atmayı da unutmayın. Dediğim gibi e, yorumlar kısmına abone olup bildirimleri açtım. Ee, yazarsanız sizlere de videonun ilk başına gösteririm yani, haberiniz olsun. Zaten videonun ilk başını anlamışsınızdır, görmüşsünüzdür falan. Zaten buraya kadar İzlem, izleyen vardır yani, belki vardır yani aranızda. Buraya kadar izleyenler ben izledim yazsın. Bakalım kimler izlemiş. Cidden ailemizin kitlesi kimler yani, böyle has kitleler olur ya. Onlar kimler merak ediyorum açıkçası. Ama şunu şöyle alayım. Abi kılıç falan da çıkmadı ha. Yalnız o da güzelmiş. Anladım abi. Neyse. Aa, şöyle. Hop. Tamamdır. Üü, tamam. Şu anda güzel birazcık çıktı. Aynen. Hemen buradan arkadaşlar aşağı atabilir miyiz? Abi aşağı atmayı oynamayacağım şu anda. Çünkü ben arkadaşlar aşağı atarak e, zaten oyun kazanmıştım. O yüzden şu anda pek e, şey yani değil. Challenge'ımızı yapmamıza gerek yok. Ama arada sırada yaparım ben gene. Sizler merak etmeyin. E, hemen şöyle bakalım. Hmm, tamamdır. Dur lan, içemedim. Tamam, içtim. Hemen şöyle bir gidelim arkadaşlar. Ortaya doğru. Dın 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 dırın dırın. Hop. Benim Ender Pearl'üm yok. Nerede abi? Şunu alalım bir. Şimdi arkadaşlar şurada bir adam var. Ee, ondan sonra şurada adam var mı? Yok. Hemen buraya bir kartopu vuralım. Bu taraf, aha. Vallahi bu adam bizi yer mi? Yer. Yer misin kardeşim bizi?
Aha, arkasındaki adam geliyor. Sen öldün kardeşim. Öldünüz siz, biliyor musunuz? Şu anda hatanız. Hata yaptınız yani şu an bana vurarak hata yaptınız falan dermişim. Büyüksün abi, büyüksün. Özür dilerim valla, özür dilerim, bilmiyordum ben senin profesyonel olduğunu. Hayır, sıkıştım. Sıkıştım. Hayır, öldüremezsin. Öldüremezsin, öldüremezsin. Olmaz böyle şeyler. Abi ikisi de bana odaklandı yalnız. Abi ölmüyorum lan ben de, neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi challenge'ımızı başardık yani. Siz de bana challenge falan önermek istiyorsanız Discord'umuza gelin. Video fikri kanalı var. Oradan bana önerebilirsiniz ya da yorumlar kısmından önerebilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Sonoyuncuya gelmek istiyorsanız sonoyuncu linki açıklama kısmında var. Haberiniz olsun ve bye bye.